Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte evet ve hayır oynuyoruz. Alkış. O zaman videomuza başlayalım. Şimdi ilk sorumuzu soruyorum. Benim sorularım bu kitabımızda yazıyor. İlk 10 tane sorumuz olacak arkadaşlar. Bir dakika, bunun part 2'si de gelecek arkadaşlar. O zaman eğer tamam, ilk sorumuzu soruyorum. Birinci sorumuz. Hazırsanız geliyor. Okulunuzu seviyor musunuz? Ben tabii ki de seviyorum okulumu. Neden sevmeyeyim? Sen kızım? Ne? Sevmiyor musun? <laughs> Oğlum, ablam okulunu sevmiyormuş arkadaşlar, duydunuz mu? Siz sakın sevmemezlik yapmayın. Ben seviyorum. Videosunu sizinle görüşeceğiz kızım. Tamam, ikinci sorumuzdan daha birinci sorumuzdan sinirlendiğiniz benim. Hangi dersi seviyorsunuz? En çok hangi yani? En çok hangi dersinizi seviyorsunuz? Ben... Güzel kızım, sen iyi sor. Tamam. Evet arkadaşlar, ben en çok tabii ki de Türkçeyi seviyorum. Kızım sen? Yani ben de matematik seviyorum. Matematik çok seviyorum ben. Tamam, soruyorum sana o zaman. Tamam, soruyorum kızım sana. 15 artı 15. 30. Kızım ben soruyorum. Ama anne çok kolay soruyorum. Kızım daha nasıl yani? Çarpı soracak değilim ya, daha çarpıyı bilmiyor çocuk. Sen sorayım. Aa, yok yok, gerek yok ya, hiç gerek yok. Biz üçüncü sorumuzdan devam edelim. Babanızı mı daha çok seviyorsunuz yoksa beni mi daha çok seviyorsunuz? Şey ya, ben en çok babamı seviyorum. Kızım sen? Anne ben tabii ki de arkadaşlar şimdi annemi seviyormuşum mesela. Ben normalde babam. Evet, ben tabii ki de seni seviyorum annem. Uy benim güzel kızım. Aa, tamam. Dördüncü sorumuz. Hiç birbirinizi kıskandınız mı? Ben ablamı kıskanıyorum arkadaşlar. Yani ne yapayım ama telefonu falan var, bilgisayarı var. Benim sadece tabletim var yani. O yüzden kıskanıyorum. Ben kamerayı... Tamam, ben size söylüyorum. Ben tabii ki de kıskanmıyorum yani. No. Elimdekini söylüyorum, kıskanmıyorum ben. Neden kıskanayım ki yani bu? Kıskanacak bir şeyim yok. Benim telefonum var, bilgisayarım var yani. Benimkiler, benim eşyalarım daha güzel. Ya benimkiler daha güzel. Tamam. Beşinci sorumuza geçiyorum. En çok hangi arkadaşınızı seviyorsunuz? En çok hangi arkadaşınızı seviyorsunuz? Ben en çok hangi arkadaşımı seviyorum? Ben tabii ki de Melis'i seviyorum. O yüzden de Melis'e selam söylüyorum. Ben de tabii ki de en çok Berra'yı seviyorum. Onunla birçok anımız oldu. Çok kez müdüre gittik onunla. Tamam. Altıncı sorumuz. Hiç müdüre gittiniz mi veya hocanız size hiç kızdı mı? Ben müdüre çok kez gittim. Kızım sen? Bana hocam hiç kızmadı yani. Bana neden kızsın ki yani? Ben hiç yaramazlık yapmıyorum ablam gibi. Bu videoyu babana izleteceğim. Bu söylediğini babana izleteceğim. Sana telefonu ve bilgisayarını yasak. Ama anne ya. Ya yasaklayamaz ama bu video yani. Video dışında ikinize de soracağım. Sen babanı sevdiğin için, sen müdüre gittiğin için. Ya da okulunu hiç sevmediğin için. Evet. Ya öf öf. Gördünüz mü arkadaşlar, biz burada video değil, annem daha çok bize kızıyor. Tamam, yedinci sorumuz. Babanızla bir iş karıştırdınız mı? Şey. Ve o yaşadığımız babası da ya baba ya. Bizi getirmişsin. Annem olsaydı bize bundan yedirmezdi. Annemin en kızdığı şey izin vermiyor. Evet baba ya, çok teşekkür ederiz. <laughs> Ne sandınız kızım, ben anneniz hiçbir şeye izin vermiyor. Ben her şeye izin veriyorum. Baba şunu alalım mı?
Kızım şu an yanımda kredi kartı falan yok. Bu paralarla da bunu aldık. Bir dakika geldiğimizde alırım. Tamam baba. Hadi gelin yiyelim çocuklar. Ay ben de kalkayım pamuk şekerimi alayım. Uçurtmamı alayım. Baba pamuk şeker. Ne? Ha, ay. Ben lan şu. Eski. Lan pamuk şekeri nereye gitti? <laughs> Hadi gelin çocuklar tekneye de binelim. Anneniz bizi sadece size okuldan aldığım yani siz sadece okuldaki işlerinizi halledeceğimizi sanıyor. Buraya gelin tekne, lütfen buraya gel. Tekne niye gidip gelmiyorsun? Beyefendi şu an teknemiz bozuk. O yüzden teknemiz ilerlemiyor yani kusura bakmayın. Ay nasıl tekne bozuk olur? Benim çocuklarımı nasıl düzel? Ne? Ama beyefendi ne yapayım? Hı? Ne yapayım bana bir açıklayın. O zaman denize atlayıp gelin ama ilerlemez bakın. Bakın teknemiz bozuk. Hemen çalıştırmaya çalışıyorum. Aa, ama çocuklar. Ay tamam beyefendi tamam hadi. Allah'ım ya Rabbim ya. Anne biz babamla çok büyük bir anı yaşadık. Hatta çok güzel bir yere getirdi. Ne? Babanız da görecek videosunu. Üçünüze de soracağım. Hatta arkadaşların önünde size her şeyi yasaklayacağım. Var ne yaptınız söyleyin. Anneanne bir şey. Ya bak boş ver kardeşim söyleme yoksa daha çok dayak yiyeceğiz. Artık zaten video yüklendiğinde görür annem herhalde. Tabii bakmazsa. Neyse. Birbirinizden gizli bir şey yaptınız mı? <laughs> Ben söylüyorum. Ben bir kere ablam tuvaletteydim. <laughs> Sonra gittim onun telefonunda bir sürü fotoğraf çekildim. Hatta Berra ablayla yazıştım.
O kadar. Neyse. Neyse tamam. Tamam söylüyorum. Ben de bir kere sen annemlerle aşağıdaydın yani. Annem seni şurup içmek için çağırmıştı. Sonra gitmiştim ben senin sahilesinde Toca Boca da Toca Boca'nı silmiştim, sonra baştan yüklemiştim. Sonra ben de sana şey demiştim. Kardeşim güncelleme vardı. Ben de o güncellemeyi yaptım. Güncellemeyi yapınca da öyle siliniyor demiştim. Ne? Ya Toca Boca'daki ellerim o kadar uğraşmıştım. Sen de benim Berra'yla neden yazışıyorsun? Hangi ara yazıştın? He, ben senin diline yazıştım. O yüzden Berra abla sana söylüyorum. Telefonumun şifresini değiştiriyorum. Ben de tabletimin şifresini değiştiriyorum. Aa yeter mi çocuklar ya? Bu video kavga videosu değil. Tamam anne ama sen de bize kızıyorsun. Evet anne. Son iki sorumuz. Hani dokuzuncu sorumuzu söyleyince son bir soru. Ben veya babanızdan benim veya babanızın bir eşyasına bir şey yaptınız mı yani? Kırdınız mı filan? Hiç kırdınız mı? Ay ben bir şey yapmadım anne. Ben ne yapacağım sizinle? <laughs> Annem çekeyim yıkama işini de bari havuzda video çekeyim. <laughs> Evet arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Ya, annemin kamerası suya düştü. Eyvah. Ne yapacağım? Ne yapacağım ya? Neyse. <laughs> En azından beynimde akıl var. Şu coin de çalışmıyorsa yani bozulmuş diyeceğim. Ha. Değil mi arkadaşlar, sonuçta itiraf edecek değilim. Şey anne ya ben en şansında bizim havuzun orada video çekecektim. Sen şimdi üçüncü kamera düşmüştü hatta biz video başlamadan önce sen onda video çektik. Ya kardeşim o babamın en pahalı kamerasıydı. Ne? Bilmiyordu. Şey kızım. Babam bunu duyunca çok kızar videosuna. O da gelecekti. Ben de görüneceğim demişti. Ne? Anne beni lütfen koyu. Valla. <laughs> Vallahi kızım benim hiçbir şey yapacak bir şeyim yok. Bir o zaman eşyalarımıza dokunmasaydınız. Evet, evet arkadaşlar son sorumuz. Hiçbir eşyanızı kırdığınızda bana söylemediniz yani. En pahalı eşyanızı falan kırıp bana söylemediniz. Bunu söylüyorum anne direkt. Açık dışına. Ben bir kere gitmiştim. Sen şu kurbağa var ya. Onu kırmıştım yanlışlıkla, babamla gittik. Yenisini aldık. Kızım senin bir şeyin var mı? Hemen gelin anne gel bak ben arkadaşlara göstereyim.
Arkadaşlar benim odamda şu çanta var ya, bu çok pahalı. 4500 lira neydi? Bir tane o çantam var ya 4500 lira. Ben onu arkadaşıma hediye etmiştim. Babam da bana yenisini. Ne? Babanız da. Şş, ben babanızı size kızacağım. Ben babanıza kızacağım. Ve biz de birbirimize kızdık. Yani video sonu. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Şimdi ben çağırıyorum babanızı. Hemen aşağı ineyim. Hatta onu bir güzel. Neyse buraya gelsin, o da konuşsun. Herkes birbirine babanızın sizin ne yaptığınızı söyleyeceğim. Bir de sizin bana anlattıklarınızı söyleyeceğim. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ailenize hayatım sen sinirleneceksin. Çünkü küçük kızımız ne yapmış sence? Ne yapmış? Senin oturuncu kameran var ya. Ay ne yapmış sence? Baba ben senin oturuncu kameranı kırmış. Oh no, oh no, oh no, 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 no. Ne? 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 Kızım benim en pahalı kameram. Ben de. Ve şurada var, sen çocuklarla gitmişsin. Baba sen bak şu. Yedinci sorunuz. Babanızla bir iş ya karıştırdınız mı? Ve siz de bir yere gitmişsiniz okulda işlerini. Çocuklar niye anlatıyorsunuz ya? Bu bizim aramızda bir sır. Ama baba ne yapalım, videonun şeyiydi. Ve kızına bir şey daha söylüyorum. Hiç okulunu sevmiyormuş kızım. Küçük kızını sevmiyormuş. Bir de bir tane arkadaşıyla her gün neredeyse çok kez müdüre gitmiş. Oh no, oh no, oh no, no, no. Bu kadar hayatım benim söyleyeceklerim. Ben bir kitabımı koyayım. Sen bir şey demiyorum hayatım. Senin bir suçun yok. Sence ilk başta hangisini mahvedelim? Niye? Mahvetmek mi? Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri çok severim.